Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Sonsuz yaşamımı nasıl güvence altına alabilirim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kabul edin. Her birimizin sonsuzluğa geçiş yapacağımız gün tahmin ettiğimizden de daha çabuk gelebilir. Bu ana hazırlık olarak herkesin cennete gitmeyeceği gerçeğini de bilmemiz gerekmektedir. Sonsuzluğu cennette geçirecek olanlardan biri olduğumuzu nasıl kesin bir şekilde bilebiliriz? Yaklaşık iki bin yıl önce Petrus ve Yuhanna adlı elçiler İsa Mesih'in müjdesini Yeruşalim'deki büyük bir kalabalığa bildiriyordu. Petrus burada başka hiç kimsede kurtuluş yoktur. Bu göğün altında insanlara bağışlanmış, bizi kurtarabilecek başka hiçbir ad yoktur şeklinde bizim postmodern dünyamızda bile yankılanan derin bildirisini yapmıştı. Elçilerin İşleri dört on iki o zaman olduğu gibi şimdi de siyasi açıdan doğru değildir. Günümüzde herkes cennete gidecek ya da tüm yollar cennete çıkar demek oldukça yaygındır. Cennete İsa'sız da gidebileceklerini düşünen birçok insan vardır. Yüceliğin iyi vaatlerini isterler ama çarmıhı ve çarmıha gerilip orada kendisine iman edecek herkesin günahları için ölen kişiyi istemezler. Birçok kişi İsa'yı tek yol olarak kabul etmek istemez ve başka bir yol bulmaya çalışırlar. Ama İsa'nın kendisi bizleri başka bir yol olmadığı ve bu gerçeği kabul etmemenin sonucunun sonsuzluğu cehennemde geçirmek olduğu konusunda uyarmıştır. Bize çok açık bir şekilde oğula iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Ama oğulun sözünü dinlemeyen yaşamı görmeyecektir. Tanrı'nın gazabı böylesinin üzerinde kalır demiştir. Bazıları Tanrı'nın cennete götüren bir tek yol sağlamasının çok dar görüşlü bir şey olduğunu söyler. Ama aslında insanlığın Tanrı'yı asi bir şekilde ret ettiği göz önünde bulundurulduğunda onun bize cennete giden herhangi bir yol sağlaması çok açık görüşlü bir şeydir. Biz yargıyı hak ediyoruz. Ama Tanrı bunun yerine biricik oğlunu bizim günahlarımız için ölmek üzere yollayarak bize bir kaçış yolu sunar. İnsanlar ister bunun dar görüşlü, ister açık görüşlü bir şey olduğunu düşünsünler, bu gerçektir ve Hristiyanların cennete giden tek yolun İsa Mesih aracılığıyla olduğu mesajını açık ve bozulmamış bir şekilde bildirmeleri gerekir. Günümüzde birçok insan günahlarından ötürü tövbe mesajı çıkarılmış olan sulandırılmış bir müjdeye inanır. İnsanların tövbe edip yaşam biçimlerini değiştirmelerini talep etmeyen sevgi dolu, yargılamayan bir Tanrı'ya inanmak isterler. Ben İsa Mesih'e iman ediyorum ama benim Tanrım yargılayıcı değil, benim Tanrım hiçbir zaman bir insanı cehenneme göndermez gibi şeyler söyleyebilirler. Ancak İsa cehennem hakkında cennetten daha çok konuşmuş ve kendisini cennete gitmenin tek yolunu sağlayan kurtarıcı olarak sunmuştur. Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Tanrı'nın egemenliğine kim girecek? Sonsuz yaşamı nasıl güvence altına alabilirim? Kutsal kitap sonsuz yaşama sahip olanlarla olmayanlar arasında net bir ayrım yapar. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayanda yaşam yoktur. Her şey imana dayanır. Mesih'e iman edenler Tanrı'nın çocukları olurlar. İsa'nın kurbanını günahlarının bedeli olarak kabul edenler ve onun dirilişine inananlar cennete gideceklerdir. Mesih'i reddedenler ise gitmeyecektir. Ona iman eden yargılanmaz, iman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir. İsa Mesih'i kurtarıcı olarak seçenler için cennet ne kadar harika bir yer olacaksa, onu reddedenler için de cehennem o kadar korkunç bir yer olacaktır. Tanrı'nın kutsallığı ve doğruluğunun oğlu İsa Mesih'in sunduğu bağışlamayı reddedenlere ne yapacağını anlasaydık, mesajımızı kayıp olanlara daha büyük bir acillikle bildirirdik. İsa bize şu uyarıda bulunmuştur. Dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir. Bu kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. İsa'ya iman cennete gitmenin tek yoludur. İman edenlerin oraya gitmesi kesindir. İsa'ya güveniyor musunuz? Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Sonsuz yaşamımı nasıl güvence altına alabilirim? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz.